O kızı alıyorsun, annene götürüyorsun ve bütün gerçekleri anlatıyorsunuz. Ancak böyle affederim seni.
Ya tamam da niye şimdi anneme anlatıyoruz her şeyi ya?
Allah Allah, bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Annen senin o kızla evleneceğini zannediyor. Gerçekleri bilmesi lazım.
Kabul, tamam. Gidip her şeyi anlatacağım, söz.
Bitmedi. Gerçekleri anlatırken bir taraftan da video kaydı alacaksın ve bana yollayacaksın. Ancak o şekilde affederim seni.
Tamam Ayfer'im, tamam. Sen nasıl istersen yapacağım. Evet Mehmet Ali, sana bomba gibi bir haberim var.
Abi nedir? Lütfen kötü bir haber olmasın. Benim kalbim kötü bir haber duymayı kaldıramayacak artık.
Benim için çok güzel bir şey kardeşim.
Aradığınız kişi şu an sadece kendiyle ilgili iyi haberlerle ilgileniyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Dur, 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 dur. Kapatma hemen ya. Senin için iyi mi kötü mü bilemiyorum tabii.
Abicim ne olur söyle söyleyeceksen ne oldu?
Söylüyorum. Hazır mısın?
Hı? Abi ısrar etme, Allah aşkına ısrar etme. Olmaz, hayatta olmaz.
Bak, Ayfer beni tek şartla affedecek Mehmet Ali, tamam mı? Deniz'in numarasını ver. Annemle görüştürmem lazım ya.
Abicim asla olmaz, asla. Bir de anneme Deniz'in ilk aşkım olduğunu söyleyeceksin, oldu. Kullanma o kelimeyi, kullanma.
Ya Mehmet Ali abartma ya. Ta lise zamanından kalma bir şey. Aslı buna ne der ki?
Ya abi anlamıyor musun sen ya? Ben yalan söyledim, yalan. Asıl mesele bu. İlk aşkım sensin dedim. Allah Allah. Şimdi ben Deniz'den kurtulmuşken tekrar onu hayatıma sokamam abi. Deniz'i unut. Bitti gitti Deniz, yok.
Allah Allah. Ya Aslı yengem senin nasıl bir yalancı olduğunu öğrenmesin diye ben kendimi hiç düşünmeden ateşe attım. Yuvam yıkılıyordu az kalsın be.
Ya kaç kere söyleyeceğim, senin bir yuvan yok. Senin yuvan yok. Bir çıldırmak istiyorsun adam sen. Senin yuvan yok. Yuvası olan ve dağılmak üzere olan benim.
Ya Aslı görmeyecek. Anneme götüreceğim sadece Deniz'i. Yani ilk aşkını.
Kullanma o kelimeyi. Deniz'i annene götürüp gerçekleri falan anlattıramazsın abi. Unut bunu. Annem Aslı'ya söyler. Deniz artık bizim evin yakınlarından bile geçemez abiciğim. Tuvalette sıra vardı. Beklettim, kusura bakma.
Ya önemli değil ya. Zaten tek tek alıyorlar ya içeri. Ondan yani sorun yok.
Telefonu da burada unutmuşum. Arayan soran oldu mu abi?
Hiç çalmadı bile.
Evet. Ne diyorduk? Heh, abi bana kırılmamana o kadar sevindim ki yani. Şimdi ben Deniz'i eve tekrar götürüp de risk almak istemiyorum. Riskli.
Anladım, anladım.
Yani bunlar Aslı'yla karşılaşacak diye benim ödüm kopuyor abi.
Tamam, tamam haklısın. Ben de zaten sonra bir düşündüm. Deniz'in tekrar eve gelmesi olmaz ya. Şimdi ben bir şekilde Ayfer'le konuşur, ikna ederim onu. Merak etme sen.
Sağ ol abi.
Bana bak. Sen şimdi bu Deniz'den tamamen kurtuldun mu?
Tamamen. Deniziydi, yıllıydı. Tamamen kurtulduk abi. Şimdi bir şu taşınma işi kaldı. Ondan da kurtulursak huzurlu bir şekilde uyuyacağım artık.
Hadi inşallah.
Denizciğim ya, şu senin eve giren hırsızları bulabildi mi polisler?
Yok, ne yazık ki bulamadılar henüz.
Ay keşke şu yıllık bulunsa bari.
Hah, ben de ona üzülüyorum zaten. Şimdi arkadaşlarıma sorduruyorum Aslı. Eğer onlardan bulabilirsem fotokopisini çektireceğim.
Ha işte bu çok iyi fikir. Dur ben de şu Kerami babama bir daha söyleyeyim. Kesin buldurur o.
Yapar mısın gerçekten?
Aa tabii konuşurum, ne demek?
Ay çok teşekkür ederim ya.
Aşk olsun canım benim. Aa lafım mı olur?
Ya Deniz ne olur bak, hayat memat meselesi. Lütfen bak, çok da uzaklaşmamışsın. Hadi kır şu direksiyonu gel işte, ben de çıkıyorum şimdi.
Of Rıfkı, tamam tamam geliyorum.
Ah, tamam hadi görüşürüz. Oh. LeBron James!
Ey kızım, daha da nasılsın bakayım?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Ya öyle yok artık, öyle siz biz yok. Bak çok yakında ben senin kayınvaliden olacağım. Bana anne demelisin.
Bana da baba diyebilirsin bundan sonra. Aferin ulan Rıfkı. Kedi olalı bir fare yakaladın yani.
Sevgili babam, sevgili anneciğim, biz sizinle bir şey konuşmak istiyoruz.
Çok doğru çocuğum. Bir an önce şu düğün meselesini artık konuşalım.
Tabii tabii. Mesela düğünü polis moral eğitim merkezinde yapabiliriz. Ne de olsa Kerami Amir'in oğlu evleniyor.
Yo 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 Kerami. Deniz kızım nerede isterse orada olacak. Nasıl ki Aslı'nın bir dediğini iki etmedik. Onun için Deniz nerede istiyorsa düğünü orada olacak.
Anneciğim bizi de bir dinleseniz.
Ah! Az kalsın ben unutuyordum bak söylemeyi. Biliyor musun evladım? Benim bu Rıfkı'nın maşallah antikoru var. Yani annesi olarak söylemiyorum. Bu devirde antikorlu damat bulmak çok zor. Fevkalade zor. Onun için kıymetini bil evladım.
Doğru söylüyorsunuz efendim.
Anneciğim ne olur bizi bir dinleyin artık ya.
Evet Arife, devamlı konuşuyorsun. Müsaade et de çocuklar bir şey anlatacaklar ya.
Sağ ol baba, teşekkür ederim. Anneciğim biz size bir şey itiraf etmek istiyoruz.
Şöyle ki... Deniz benim sevgilim değil. Kendisi Mehmet Ali'nin ilk aşkı.
Evet.
Ne?
Ne?
Evet.
Ne? Kimin? Kimin ilk aşkı? Mehmet Ali'nin.
Hı hı. Mehmet Ali'nin.
Evet anneciğim, artık gerçekleri siz de öğrenmiş oldunuz. Müsaadenizle biz artık gidelim.
Çok özür dilerim efendim.
Aman çocuğum estağfurullah, olur mu öyle şey? Asıl ben çok teşekkür ederim bu bilgi için.
Peki.
Hadi biz gidelim artık.
Selametle.
Ne oldu? Ne oldu şimdi ya?
Güzel şeyler oldu. Sus. Mehmet Ali, hemen bize geliyorsun. Hemen. Hı. Şimdi taşın da göreyim ben seni.
Deniz benim sevgilim değil. Kendisi Mehmet Ali'nin ilk aşkı.
Evet.
Ya <laughs> sözünü tutmuşsun.
Yani sen istersin de ben yapmaz mıyım Ayfer'im?
Yani annen şimdi senin o kızla beraber olmadığını biliyor değil mi?
Biliyor tabii canım. Yakında da gerçek sevgilimle tanışır diye düşünüyorum.
Ay inanır mısın? Ben de öyle düşünüyorum.
Hayat.
Ay dur.
<laughs> Vuramadım zaten.
Iskı.